Merhaba türkü dostları. Yeni bir çalışmayla daha birlikteyiz. Bugünkü çalışmamızda İndim Dere Irmağı türkümüzün sözlerinin üzerine çalışma yapacağız. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. İlk ölçümüzde İndim Dere vardı. La mi mi re la mi la mi indim dere ırmağa hoy. Evet, ilk iki ölçümüz bu şekilde. La mi mi re re do re mi re indim dere ırmağa hoy. La mi mi re re do re mi re indim dere ırmağa hoy. Irmağa derken arkadaşlar burada do çarpmamız vardır. Re do re ırma ır. Ir'da re'den do'ya bağ var zaten. Hece bağımız var orada. Ma'da da ma hecemizde re'ye geliyor. Irma ga hoy derken mi'ye düşüyoruz. Burada dikkat edelim. Ga hoy ırma ga hoy indim dere ırmağa hoy. Evet. Üçüncü ölçümüzde <clears throat> şanın üçüncü ölçüsünde re do si la. Re'yi vuruyorduk. Do'yu çarparak almıştık. Re do si la nanayı da. Buradaki hecemizde nanayı da. Nanayı da. Evet. Şimdi zor kalıbımız, yani noktalı olan 3-8'lik kalıbımız var burada da. Do, si, do, re, cilveloy, cilveloy. Yine buradan do'dan si'ye çekme vardı. Do ilk do noktalı olduğu için biraz uzuyor. Do, si, do, do, si, do, do, si çekme. Do alttan. Do, si, do, re, cilveloy, cilveloy. Sonra yine nanayı da geliyor. Bir önceki ölçümüzde, yani üçüncü ölçümüzde aynı zaten. Re, do, si, la, nanayı da, nanayı da, cilveloy, nanayı da. Evet arkadaşlar. Birinci satırımızı toparlayalım. İndim dere ırmağa hoy nanayı da, cilveloy nanayı da. Evet. Zaten arkadaşlar satırlar birbirine benziyor demiştik bir önceki çalışmamızda. İkinci satırımızda yine notalarımız aynı. Sadece sözcükler değişiyor. Tabii ki dikkat etmemiz lazım. La mi mi re re do re mi İlk iki ölçü. Zeytin dalı kırmağa hoy, zeytin dalı kırmağa hoy. Geri kalan bölüm nanayı da, cilveloy nanayı da zaten bütün satırlarda var arkadaşlar. Oraya da bir bakalım. Nanayı da, cilveloy nanayı da. Evet arkadaşlar, bu satırda toparlıyorum. Zeytin dalı kırmağa hoy nanayı da, cilveloy nanayı da. İlk iki ölçüyü, ilk iki satırı, yani şanın ilk iki satırı, yani ikinci ve üçüncü satırımızı, notasyondaki ikinci ve üçüncü satırımızı toparlıyorum. İndim dere ırmağa hoy nanayda, cilveloy nanayda, zeytin dalı kırmağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Geldik dördüncü satırımıza. Yani 16. ölçümüzdeyiz. La mi mi re re do re mi re, geldim seni almağa hoy. Almağa hoya dikkat edelim. Almağa hoy. Bu ölçüye dikkat edersek sıkıntı olmaz. Geldim seni almağa hoy nanayda, cilveloy nanayda, başladın ağlamaya hoy. Evet, burada sıkıntı oldu. Burada da yine re do si derken, re do re derken pardon, başladın ağ, la ma, lamaya denk gidiyor burada hecelerimiz lama. Yani 22. ölçüden bahsediyorum arkadaşlar. 5. satır 22. ölçü. Re do re mi re la ma ga hoy, la ma ga hoy. Evet. Başladın ağlamağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Tekrar alayım bu satırı çünkü şurada zorlanmıştık. Başladın ağlamağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Son satırımızda türkümüzün nakarat bölümü, yani bağlantı bölümü. Naydı naydı nanayda oy nanayda cilveloy nanayda arkadaşlar. Naydı naydı nanayı da hoy nanayı da cilveloy nanayda.
Burada röpriz var. Naydı naydı nanayı da hoy nanayı da cilveloy nanayda. Evet, birinci dörtlüğümüzü şanın başından buraya kadar bir gözden geçirmiş olduk arkadaşlar. Yani birinci kıtamızı solfejini tamamladık. Ölçü ölçü bölüm bölüm. Şimdi toparlayacağım. Birinci dörtlüğümüzün tamamını alacağım. Saz bölümünden başlayarak geleyim. İki kez saz bölümü çalacağım röprizli. Sonra söze gireceğim. Aynı bu ağır tempoyla gireceğim. La mi mi re re do re mi re re do si la do si do re re do si la. İndim dere ırmağa hoy nanayda cilveloy nanayda. Zeytin dalı kırmağa hoy nanayda cilveloy nanayda. Geldim seni almağa hoy nanayda cilveloy nanayda. Başladın ağlamağa hoy nanayda cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda cilveloy nanayda. Evet, birinci dörtlüğümüz tamamlandı arkadaşlar. İkinci, üçüncü dörtlüklerde zaten aynı şekilde denk geliyor. Sadece sözcükler değişiyor ama tabii sözcükler değiştiği için bazen bazı kalıplarda zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Kısa bir şekilde şöyle ikinci dörtlüğe bir bakalım. Pınar başı pıtıra koy. Mesela birinci dörtlükte burada ikinci ölçüde ırma hecesi gidiyor. Burada pıtı gidiyor. Mesela burada da p ilk sese geliyor, t ikinci sese geliyor. İkinci sesten üçüncü sese t hecesi uzamış oluyor arkadaşlar. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Pınar başı pıtıra koy nanayda cilveloy nanayda. Gerisi aynı zaten. Hemen o üçüncü satıra baktığımızda 11. 12. ölçüye bakıyorum. İkinci ölçü, ikinci dörtlük. Gel burada oturak. Gel burada otura koy. Otura koy. Burada da buraya dikkat etmek lazım. Otura koy nanayda cilveloy nanayda. Gel burada oturak oy nanayda, cilveloy nanayda. Dördüncü satıra bakıyorum. İkinci dörtlük. Bir sen söyle bir de ben. Bir sen söyle bir de ben oy nanayda, cilveloy nanayda. Burası da kolay. Beşinci satır 21, 22, 23, 24, 25. ölçüler diyelim. Bu sevdadan kurtulak. Bu sevdadan kurtulak oy nanayda, cilveloy nanayda. Evet, altıncı satırımız zaten bağlantı bölümüydü. Şimdi ikinci dörtlüğü şanın başından başlayarak toparlayacağım. Pınar başı pıtırak oy nanayda, cilveloy nanayda. Gel burada oturak oy nanayda, cilveloy nanayda. Bir sen söyle bir de ben oy nanayda, cilveloy nanayda. Bu sevdadan kurtulak oy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. İkinci dörtlüğümüz de tamamlanmış oldu. Şimdi üçüncü dörtlüğe hemen hızlı bir şekilde göz atıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci satır, 6. ve 7. ölçü. Sonrası zaten aynı şeyleri karşımıza çıkıyor. Birinci ve ikinci dörtlükte karşımıza çıkan aynı cümleler. Karşıda gül menevişe hoy. Menevişe hoy derken burası hız içerisinde sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar. Dikkat etmek gerekiyor. Karşıda gül menevişe hoy. Re do re derken menevi, menevi, burayı böyle ayrı çalışırsanız, geliştirirsiniz daha kolay olur. Menevişe hoy, bu ölçüye bu şekilde bir çalışma yapmak gerekebilir arkadaşlar. Karşıda gül menevişe hoy nanayda, cilveloy nanayda. Gel güneşe güneşe hoy. Evet, güneşe hoy derken yine dikkat etmemiz lazım. Çünkü güne hecemiz ilk sese gü geliyor. 3/8'lik kalıbın altına 12. ölçü. Gü ilk R'nin N do'nun altına geliyor. N do'dan R'ye uzuyor arkadaşlar. Burada da bu hecede de dikkat etmemiz lazım. Güne, güneşe hoy oluyor. Gel güneşe, güneşe hoy nanayda, cilveloy nanayda. Evet arkadaşlar, dördüncü satırdayız. 16-17. ölçülerimiz. Senin yarin gül ise hoy. Burası kolay. Senin yarin gül ise hoy nanayda, cilveloy nanayda. Tabi burada gül ise hecemiz yine güneş hecesi gibi ikinci sesten gülli, li hecemiz ikinci sesimizden üçüncü sesimize uzuyor. 3-8'lik kalıbımıza denk geliyor. 17. ölçüde ilk kalıbımızdan bahsediyorum arkadaşlar. Sonrasında 21. 22. ölçülere baktığımızda benim yarim menevişe hoy, benim yarim menevişe hoy nanayda. Menevişe zaten yukarıda da vardı arkadaşlar bu dörtlükte. Karşıda gül menevişe hoy diye başlıyordu. Burada da benim yarim menevişe hoy diye gidiyor arkadaşlar. Senin yarin gül ise benim yarim menevişe hoy. Evet, üçüncü dörtlüğümüzü de toparlayalım. Karşıda gül menevişe hoy nanayda, cilveloy nanayda. Gel güneşe güneşe hoy nanayda, cilveloy nanayda. Senin yarin gül ise hoy nanayda, cilveloy nanayda. Benim yarim menevişe hoy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. Evet, üç kıtayı da arkadaşlar gözden geçirmiş olduk, çalışmış olduk. Dikkatli bir şekilde dikkat çektiğim noktalara dikkat ederek çalışırsanız zor değil. Çünkü birbirine benzeyen notasyon ve bölümler var arkadaşlar. O yüzden çok zor bir türkü değil aslında ama tabii ki hızlı icra edildiği için hız içerisinde biraz insana sıkıntı yaratabiliyor yani. Çok da kolay da değil diyelim yine de. Ama çalışıp geliştirdikten sonra bu zorlukları aşabileceğinize inanıyorum. Şimdi sadece birinci kıtayı bir ritmik olarak çalacağım. Biraz hızlı çalacağım. Temposunu artıracağım. Sadece birinci kıtayı okuyacağım arkadaşlar. Çünkü tamamını okuduğum zaman telif yemeye başlıyorum. Ondan dolayı bundan sonraki çalışmalarda önceden de söylemiştim, bahsetmiştim, bu konuya değinmiştim. Bu şekilde artık çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sadece bir kıtayı okuyacağım. Tempolu başlayıp birinci kıtayı okuyup çalışmamızı sonlandıracağım.
İndim dere ırmağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Zeytin dalı kırmağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Geldim seni almağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Başladın ağlamağa hoy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. Naydı naydı nanayda hoy nanayda, cilveloy nanayda. Evet arkadaşlar, türkümüzü ritmik olarak da çalmış oldum sizlere. Bu çalışmamızla birlikte 6 zamanlardaki türkülerimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki çalışmamızda 7 zamanlı türkülerimize geçeceğiz. Orada da 2 örnek geçeceğiz. Yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.